Ben bitirdim.
Hızlı yiyorsunuz Dilfuza Hanım, afiyet olsun.
Yok, <laughs> ondan değil.
Ben bitirdim. Buyurun.
Çünkü bir kaşık alınca hemen şey yapabiliyorum.
Tadını alabiliyorsunuz.
Tadını alabiliyorum yani, kusura bakmayın. Kadayıf sarmanın altı biraz hamur kalmış. Yani hiç kızarmamış. Bir de tereyağı fazla olmuş. İsterseniz şöyle gösterebilirim.
Bir çevirebilirseniz.
Hamur. Bir tane çevirsem yeterlidir. Çok fazla oynamayayım.
Yorum yapabilir miyim?
Dilfuza Hanım'la ilgili mi, tatlıyla ilgili mi?
Yani Dilfuza Hanım'ın yorumuna şimdi üzeri zaten fırına verdiğimiz için üzeri kıtır olmuş.
Buyurun.
Bunun altının da kıtır olması demek bunu bizim yiyemeyeceğimiz anlamına geliyor.
Ama hamur olmuş.
Keserken zaten böyle çıtır diye bir ses geliyor. Ben tatlıdan mutluyum.
Üstü çıtır ama altı hamur.
Şu anda mutluyum.
Biraz şerbet herhalde şey sıcak olduğu için şey yapmış. Bence şerbet de biraz sıcak yapmış.
Peki altının kızarması gerekiyor mu?
Tabii ki biraz kızarması gerekiyordu.
Yani birazcık olabilir, evet.
Yani tatlı deyince yani bütün
Bence kızarmamalı.
Peki siz komple altı kızarmadı diye hamur olduğunu mu söylüyorsunuz?
ama alt kısmı hamur.
Yani hamur olarak söylemiyorum. Birazcık belki şey olaraktan kızarsa ama
Bir üstü kızarmış. Araların şuna bakar mısınız?
Kadayıflar falan gayet güzel pişmiş.
Şu yarısından aşağısı hamur.
hazır yufka, değil mi?
Baklava yufkası, evet.
Baklava yufkası.
Peki Dilfuza Hanım yorumunu bitirsin. Ne diyorsun cevaben?
Ben bilmiyorum, öyle düşünmüyorum.
Tereyağı biraz fazla geldi bana.
Evet, onu ben de
Tereyağı şerbetli tatlılarda, özellikle bu tatlıda, bu tarz tatlılarda tereyağı bol olunca tadı daha lezzetli olur.
Ben kendi damak tadımı... Hayır, tamam tereyağı ama bu bir tık fazla gelmiş.
Tereyağı bol olduğu için tadı da çok lezzetli gibi geldi bana.
Yok.
Size?
Bana göre biraz tereyağı fazla geldi. Hani şerbetten daha çok ben tereyağının şeyini aldım.
ağır geldi. Hafif.
Bir de altı hamur kızarmamış. Yani bir...
Şimdi tek başına da yemiyorsunuz. Dondurmayla beraber yiyorsanız yiyorsunuz, o sizi hafifletiyor.
Doğrudur. Aha. Tam zaten diyorum ki hani şerbetli demiyorum.
Yani
Şerbetten daha çok tereyağını şeyini aldım.
yok, tereyağı ağırdır ya hani normalde.
Damağımda. Aha. Yağ.
Tereyağını ağırlığını da alıyor dondurma. Yani çok güzel oldu.
Hayır, anlatamadım galiba. Tereyağı koymuşsunuz tatlıya ama biraz fazla koymuşsunuz.
Evet.
Seda Hanım çok güzel oldu diyor.
Altı hamur bakabilirsiniz.
Kadir Bey, şerbetli tatlıların en önemli noktası tereyağıdır zaten.
Yani tatlı yediğiniz zaman, hele ki kadayıf yediğiniz zaman biraz böyle ağzınıza kıtır kıtır gelmesi gerekmiyor mu?
Zaten çıtırt diye bir ses
Ha, üstü
Gelmiyor mu?
geliyor. Bakın bıçakla kestiğimde o sesi aldım.
çıtır.
İçindeki kadayıf pişmiş.
Ay şimdi şöyle göstereyim.
Altının da Dilfuza Hanım, altının pişmesi demek bunun çatır çatır olup yanmış kıvamda önümüze gelmiş olması demektir ve benim veya bizim yiyemeyeceğimiz anlamına
Hayır ama şerbeti, hayır şerbetini iyi çektiği zaman
Bence siz her yemekte bir şeyleri gösterme çabasındasınız.
gelir. Hayır.
ama siz diyorsunuz ki hayır diyorsunuz, ben göstermek zorundayım bunları.
Tatlı gayet kıvamında.
Bırak kalsın. Eğilme hiç, bırak alırız en son.
Pardon.
Ya bakabilirsiniz.
Şerbeti de gayet iyi olmuş. Tereyağısı da tam kıvamında.
Kızarmış olsaydı şerbeti koyduğunuz zaman
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Rica ederim.
o şerbeti çektiğinde bu hamur gibi olmazdı.
Hamur değil ki zaten çatı, bakın, bakın.
Alt kısmı yine paramparça ettiniz. Ben
Seher
Edeceğim ki bakacağım
vallahi
Hanım'ın seni çok
ama
billahi ya.
özür dilerim. Seher Hanım'ın seni savunacağını hiç düşünür müydün sabah?
Dilfuza Hanım
Seher Hanım beni yani savunmasına gerek yok. Zaten olanı söylüyor.
Bence olanı söylüyor zaten.
Arkadaşlar da bir değerlendirsin.
Ben savunma, zaten Seda Hanım ben sizi savunmuyorum.
Haklı olduğumu anlarsınız.
Ben tatlıyı savunuyorum.
Evet.
Tatlıyı siz yapmış olabilirsiniz, araçsınız o arada.
Tatlıyı da ben yaptım.
Ben sizin yaptığınız tatlıyı savunuyorum.
Beni...
Seda Hanım'ı savunmuyorum şu anda.
Yok, savunmanıza gerek yok zaten.
Hani bu tatlı Seda'yı temsil ediyor ya sofrada.
Evet, bu tatlıyı ben yaptım. Beni...
Anladım da.
Seda'nın tatlısı ya bu.
Anladım da ben tatlıyı savunuyorum.
Yok, aklı çıktı ki Seda'yı savunuyor diye.
Ama yapan kişi Seda Hanım.
Aynen öyle.
Hayır o açıdan değil.
Hayır, sabah bir girişiniz vardı ya.
Hayır öyle bir, pardon da öyle bir, ben burada tatlıyla ilgili yorum yaparken dönüş olarak öyle bir cevap alırsam ben de tatlıyı yorumluyorum derim.
Nasıl cevapladım? Gayet güzel cevap verdim size.
Kötü bir şey demedi ki.
Kötü bir şey demedim ki. Seher Hanım çok fazla değişmedi. Sabah birazcık evet böyle ön yargıyla gelmiş gibiydi. Masada daha ılımlıydı ama yine Seher Hanım Seher Hanımlık yaptı.
Seda Hanım, içimden bir ses, bu masanın intikamını bilene bilene benden alacaksınız diye düşünüyorum. Sabah falan diye.
Kötü bir şey demedim ki. Yorumlarınız gayet yani kararında dedim tatlı için.
Yani ben kısa ve net söyleyeyim. Evet, sizin de şeyiniz. Bunu böyle batırdığınız zaman bu tatlıdan çıtırt diye ses geldiği noktada bu olmuştur.
Dilfüze Hanım bunu
İçindeki şeyleri de, kadayıfları da pişmiş. Gayet hamur değil.
şöyle, bakın şunu söyleyeyim.
Sizinkini, yani sizinki.
Bunu şimdi sarıp sarıp cam tepsiye yan yan diziyor ya.
Evet.
Yani o dışarıdan ısının gidecek çok fazla bir kızartacak yeri yok. Hepsi birbirine birleşik. Üstten kızarıyor zaten. Alttan da o kadar kızarmaz bu tatlı. Yani biraz altı beyaz kalıyor. Dışarıda da bunu yersiniz. Belki o altını beyazlığı ondan sebep olabilir. Siz ama yediğinizde hamur tadı alıyor musunuz? Önemli olan o.
Yok, pişmiş. Bak hamur tadı almıyorum ama çok yumuşak.
Önemli olan da o.
Altı çok yumuşak. Pişmiş. Hamur tadı almıyorum. Çiğ hamur tadı almıyorum daha doğrusu. Ama bayağı bir yumuşak.
Anladım. Peki Seda Hanım'ın ben beğendim demesine ne diyorsunuz?
Şimdi kendisi yapmış.
Hayır, beğenilecek bir tatlı zaten.
Herkes kendi yaptığını daha çok beğenir.
Tatlıyı ben de beğendim.
Yani.
Güzel olmuş tatlı da bir sıkıntı yok.
Peki Seher Hanım beğendi. Hatun Hanım?
Aklım Hanım.
Kadir Bey, ben zaten şerbetli tatlıları dondurmayla tercih ediyorum ve çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Ben beğendim. Çıtırlığı da güzel yerinde.
Afiyet olsun.
Şerbeti de güzel. Dediğim gibi arkadaş da söyledi. Biraz tereyağını ben de fazla aldım. Ya ben kendime göre fazla aldım.
Olabilir.
Sadece tereyağında biraz fazlalık hissettim o kadar.
Saygı duyarım.
Yoksa güzel olmuş. Elinize sağlık.
Peki afiyet olsun. Altun Hanım?
Tereyağı beni cezbetti. Muhteşem olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Yemin ederim. Tereyağı çok güzel.
Tereyağı fazla.
Yani hayır, tam olması gereken hani şerbetli tatlılarda.
Teşekkür ederim.
Baklava gibi.
Evet, kadayıf, baklava gibi tatlılarda tereyağı ben buradayım diyor.
Zaten.
Pişmesinde de benden bir sıkıntı yok.
Yok.
Zaten yumuşak severim ben kadayıf. Üstü de oldukça üstü
Gerçekten bile hala çıtır diyor.
Üstü çıtır diyor ama altı biraz bana şey çok yumuşak.
kızarmış. Dondurmayla da çok güzel gidiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben devam edeceğim müsaadenizle.
Peki afiyet olsun.
Tamam,
Evet, tatlıyı ben de beğendim. Gayet güzel olmuş. Şerbeti de gayet iyi. Evet, tereyağı biraz yoğun geliyor ama böyle tatlılar da seviyoruz. Belki sizin damak lezzetinize uygun değildir. Olabilir. Eline koluna sağlık diyorum. Evet, nereye gidiyoruz? Haftanın ilk puanlamasına gidiyoruz. Bakalım Seda Hanım mutfaktaki 2 saatlik verdiği emeğin karşılığında toplam kaç puan alacak hep birlikte görelim.
Çok güler yüzlüyüm ama masada gerçekten çok gerildim. Ellerimi altta böyle böyle yapmaktan gerçekten gerildim. Dilfuza Hanım menümü beğenmediğini söyledi. Ara sıcağımı ara sıcak olarak bulmadı. Herkesin kendi fikri diyorum.
Ama ben menümden yine söylüyorum, çok memnunum. Sunumum çok güzeldi.
Hanımlar buyurun, haftanın ilk puanlarını veriyorsunuz. Cuma'ya kadar herkes değerlendireceğiz biliyorsunuz ki. İyisinden kötüsüne tüm menüleri düşünün ve şimdi puanlarınızı verin. Hadi bakalım. Evet, son tahtada kapandı. Dilfüze Hanım buyurun puanınızı açıklayın. Kaç puan verdiniz?
Benim puanım Seda Hanım'a 2. Üzülerek.
Bekliyordum bunu.
Neden? Açıklayayım size. Kesme çorbasında birazcık yağ fazla geldi. Koyu geldi. Bir de hamurlar çok inceydi.
Yani bu kadar iddialı bir menüye, bu kadar güzel bir menüye 2'ye vermeniz şaşırttı beni.
Menünüzü iddialı bulmadım. Bir de ara sıcağınız zaten hem tavuk, arkasından ana şeydir, kırmızı et, sade kebabı uygun bulmadım. Zaten ara sıcakta bir tek pürenizi beğendim. Ona verdim yarım puan. Ana yemekte pilava, salataya verdim.
Uygun bulduğum için
Bu kadar.
Peki, afiyet olsun. Seda?
afiyet olsun diyorum. Dilfuza Hanım'dan böyle bir puan bekliyordum. Yani puanına şaşırmadım ama benim masama verilecek bir puan kesinlikle değil.
Peki.
Bakın masanız çok güzel ama zaten
Yok, yemeklerime ve masama, yani toplamda 2 puan çok az bir puan.
Peki Dilfüze Hanım ilerleyen günlerde eksik menü çıkarsa ya da hiç beğenmediğiniz şeyler olursa aynı bu masayla bir tutacak mısınız? Masanın işte tabaklar, yani masa kuruldu, sofrayı da gördük, ona da yorum yaptık ya.
ona göre değerlendireceğim.
Peki ben uyarımı yaptım. Sonra ilerleyen günlerde pişman oldum derseniz iş işten geçti. Seher Hanım buyurun, kaç puan verdiniz?
Benim Seda Hanım'a puanım.
Aa, 2. İndirebilirsiniz. Dilfüza'ya o kadar karşı çıktınız ki ben şaşırdım.
Yok, hepsinde karşı çıkmadı ama.
Hayır, hepsinde karşı çıkmadım Kadir Bey.
Hepsinde karşı <laughs> çıkmadı.
Hepsinde karşı çıkmadım. Sadece ben şöyle söyleyeyim, ortalama bir puan verdim. Çorbanın içindeki, evet.
Ortalama 2 mi?
Ben çok az buldum puanı Kadir Bey.
Ki ben çorbanızı beğenmedim.
Ama bu benim kanaatim.
Kesinlikle çok az buldum.
Hani normalde matematikte de ortalama puan 2 midir?
Pilavı beğendiniz, pilavı
Matematik problemi çözmüyoruz ki.
Bu masada bir
beğendiniz, tatlıyı
Pilavı
matematik
beğendiniz.
beğenmedim.
problemi.
Pilav sertti. Et sertti. Hatta uygulamalı bir şekilde çiğnedik. Oldu olmadı. Size göre oldu, bana göre olmadı. Tatlıyı çok beğendim. Çorbanın tadı tuzu yerindeydi. Ayran kesilmemişti. İçindeki yoğurt terbiyesi kesilmemişti.
Pilavı beğendiniz mi?
O hayır, pilava da Hatun Hanım gibi dik buldum.
Dik buldunuz.
Hatta dedim ya bizim yörede de Kayseri'de de dik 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 olmuş derler dedim. Salata, hani çatalı batırıp da şöyle bir ekmeğimle alsaydım.
Çatalınızın önüne kim engel oldu?
Su yoktu. Sulu değildi. Ama
Gayet suluydu, ekmek de oradaydı, alabilirdiniz. Almayı tercih etmediniz.
tatlıyı Öyle bir tercih yok. Su yoktu ki ekmeğimi nereye batırayım Seda Hanım?
Nasıl su yoktu ya? Hepimizde su vardı, sizde mi yoktu?
Salatanın içinde su yoktu ki Seda Hanım.
Vardı. Vardı, kesinlikle vardı.
Gerçekten yoktu. Gerçekten yoktu yani.
Hayır, bu puanı kesinlikle ben hak etmediğimi düşünüyorum.
Aa, tatlıyı beğendim ama bak.
Kesinlikle hak etmediğimi düşünüyorum. Siz bilirsiniz ama kesinlikle hak etmedim.
Tatlı çok güzeldi. Peki.
Peki, evet hanımlar bu arada öyle yemekler yapmanız lazım ki yani bugün ikiye katlamanız lazım ki iki arkadaşların da iyi bir puan alasınız. Görmüş olduğunuz günlük gün ikileri kullandılar. Hatun abla buyur çevir puanını.
Benim Seda Hanım'a puanım 3.
3 puan geldi. Peki indirebilirsiniz. Evet Altun abla son puan sende, bakalım Seda kaç puana ulaşacak? Buyurun Altun Hanım.
Benim Seda Hanım'a puanım 3.
3 puan da Altun abladan geldi.
Evet.
Üçler için ne diyorsun?
Yani yorumlarından ötürü Altun Hanım'dan bu puanı beklemiyordum. Yani en azından bir 4 puanı kesinlikle bekliyordum yorumlarından ötürü. Ama 3 puan geldi. Yani iddialı bir menü, yani gerçekten güzel lezzetler. Sizleri çok merak ediyorum.
Göreceğiz bakalım. Seda Hanım toplamda 10 puana ulaştı. Eline koluna sağlık Sedacığım her şey için.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Öncelikle ilk gün gayet güzel ağırladın bizi. Masada ev sahipleri de gayet iyiydi.
Teşekkür ederim.
Şimdi sen kolları sıva. 4 gün boyunca kapı kapı gezeceksin bakalım. Kim senden daha iyiymiş görelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.